Evet, herkese mucizevi bir günden kocaman merhaba. Bugün öyle bir olumlamalar keşfettim ki sizlerle paylaşıp hayatınızda mucizevi açılımlar yapmanızı sağlayacağım. Evet, bunu sürekli dinlediğiniz takdirde hayatınızda şahane açılımlar olacak ve bilinçaltınızı yapılandıracağız. En az 90 gün öneriyorum. Hayat beni her zaman destekliyor. Hayatımın her alanında olumlu değişiklikler yapma olasılığına sahibim ve şansına sahibim. Başkalarının ne söylediği veya ne yaptığı benim için önemli değil. Önemli olan bana yapılanlara nasıl tepki verdiğim. Bolluğum, bereketim gün geçtikçe her an artıyor. Sonsuz olasılıklardan bolluğa, berekete ve paraya hazırım ve layığım. Ben kendime inanmayı ve güvenmeyi seçtim. Yeterince mucizeviyim. Enerjim ve yaratıcılığımla sevdiğim meslekten para kazanıyorum. Geçmişimdeki herkesi tüm yanlışları için affediyorum ve kendimi özgürleştiriyorum. Kendi huzurum ve mutluluğum için onları serbest bırakıyorum. Bereketim gün geçtikçe artıyor. Tüm korku ve şüpheleri bıraktım. Hayat benim için sevgi dolu, huzurlu hale geldi. İhtiyacım olan her şey mükemmel zamanda bana geliyor. Kendimi muhteşem, dinamik, enerjik hissediyorum. Şanslı ve mutluyum. Bugün harika ötesi, mucizevi ötesi bir gün olacağını biliyorum. Ben özelim, kendimi seviyorum. Herkes beni sever ve bana saygı duyar. Hayatımda her zaman iyiliği, sevgiyi hak ediyorum. İyiliğim sürekli bol para olarak bana geri dönüyor. Hayatımın tadını çıkarıyorum. İnandığım ve istediğim her şey kolaylıkla bana gelir. En güzelini hak ediyorum. İşimde en iyisiyim. Kendim için evrenden sonsuz parayı, bolluğu kabul ediyorum. Evet, hayat beni her zaman destekliyor. Hayatımın her alanında olumlu değişiklikler yapma olasılığına sahibim. Başkalarının ne söylediği veya ne yaptığı benim için önemli değil. Önemli olan bana yapılanlara nasıl cevap verdiğim. Bolluğum, bereketim her anda artıyor. Sonsuz olasılıklardan gelen para hayatıma somut ve materyalize olarak hayatımı şekillendiriyor. Artık düşündüğüm ve niyet ettiğim her şey önümde, pozitif anlamda düşündüğüm her şey önümde beliriyor. Yaşamımda mucizevi paraları hayatıma çağırdığımı ve önümde belirdiğini biliyorum ve anlıyorum. Bolluğum, bereketim her an artıyor. Enerjim ve yaratıcılığımla paraya her yönden hayatımı davet ediyorum ve kendimi özgürleştiriyorum. Layığım, istediğim tutarlara, istediğim hayatta beni lüks, ferah ve rahatlık için oluşturacak her paraya hayatımda alan açıyorum. Bereketim, bolluğum gün geçtikçe artıyor.
Hayatımda isteklerim hızlıca somut ve materyalize olmuş bir şekilde gerçekleşiyor. Hayat benim için sevgi dolu ve huzurlu hale geldi. İhtiyacım olan her şey mükemmel zamanda ayağıma geliyor. Kendimi muhteşem, dinamik, enerjik hissediyorum. Şanslı ve mutluyum. Bugün harika ötesi, mucizevi ötesi bir gün olacağını biliyorum. Ben özelim ve yaşamımda para her daim benimle. Paraya alan açıyorum. Lükse, refaha, ferahlığa ve hayatımda sonsuz sağlıkla birlikte paraya alan açıyorum. Evet arkadaşlar, bu olumlamaları sürekli dinlediğiniz takdirde gerçekten hayatınızda alan açacaktır. Yaşamınız mucizevi olsun. Kanalımı takip etmeyi ve altına isteğiniz neyse, hayatınızla ilgili sorun yaşadığınız bir durum varsa hızlı bir şekilde bana bildirin. Yorumları değerlendiriyorum ve ona göre mucizevi videolar hazırlıyorum sizlere. Kanalıma abone olun ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Size sonsuz minnetlerimi iletiyorum. Yaşam size mucizevi aksın. Hayatınızda her daim mucizevi bolluk, mucizevi sağlık ve şans sizlerle birlikte olsun. Kendinize mucizevi bakın. Görüşmek üzere.